Sevgili takipçilerim, bu Gülpınar çöreği. Ee, bunu ben İlkay ablamda gördüm böyle yaptığını. Ona da Murat eniştem göstermiş. Biz normalde bunu bütün kızartıyorduk ama böyle daha mantıklı geldi bana. Her tarafı na yumurta alacak şekilde oluyor bu şekilde. Diğer türlü içine geçmiyordu sevgili takipçilerimiz. Böyle bence daha güzel oluyor Esnaf. Vallahi akıl akıldan üstündür. Bazen ben soruyorum sevgili takipçilerime. Bilmediğim şeyleri hani öğrenmek amaçlı. Ama onu bile yanlış anlayanlar var. İşte yorum olsun diye yapıyorsun diyenler var. Hiç alakası yok. O kadar güzel şeyler öğrendim ki ben bu YouTube sayesinde. Hani ben bilmediklerimi YouTube'dan öğrendim. Onların da, onlar da benden çok şey öğrendiklerini yazıyorlar bana. Hani bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıptır zaten. Yağımı da koydum. Niye böyle çok koydum yağımı? Şu patates kızarttığım yağ israf olmasın diye. Ben onu yemeklerimde değil böyle şeylerde kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle yumurtamı büledim. Bismillahirrahmanirrahim deyip yağımın içine bıraktım. Ayhan'ımın sesi bu da. Ayhan'ım. Sol yanım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne ördün annem?
Ne?
Akşam bekledim gözümün çiçeği gelmedin.
Dayım unuttu beni koymaya.
Babana da diyorum Ayhan'ım geldi mi diyorum. O da gelmedi diyor. Yakındı ya akşam Demirci'deydi Ayhan gel. Ben Hasan getirir sanıyordum, o da getirmedi.
Unuttu.
Soframızı ser annem, çayımızı içelim. Kahvaltını yaptın herhalde sen.
Anne ben de dedim.
Hı?
İzleyecek
Ben de dedim abim gelmedi diye.
İbrahim kameradan elini çek aşkım.
Gözükmüyor ki.
Alın size sofra.
Çok uzaktasın İbrahim Efe.
Ben
Gözüküyor mu yumurtalarımız?
Hı
Bir tane de tabak getireyim, ona da pişirdiklerimi çıkarayım. Böyle güzel oldu bak.
hı.
Hem içine yağsını aldı. Şunun altına peçete sermedim arkadaşlar çünkü o zaman yumurtalar peçeteye yapışıyor, güzel olmuyor. Bilerek sermedim yani. Çok gibi gözüküyor ama sadece bir çörek yaptım, gördünüz. Çok değil yani.
Böyle hem de çabuk kızarıyormuş. Sevdim ben bu işi. Murat enişte sağ olasın bu güzel fikirlerin için bize de yardımcı oldu. Senin sayende öğrendik. Yani çöreği bu şekilde kızartmayı. Ekmeği normalde kesiyorduk zaten ama çöreği hep bütün kesi kızartıyorduk biz.
Daha iyi oluyor ben mesela.
Değil mi anneciğim? Bu arada kameramanımız İbrahim Efe. İbrahim Efe biraz hastalıktan dolayı sarardı arkadaşlar. Allah'ım herkesin şifasını versin. Kurban olduğum Allah. İyi ama yani bu aralar iştah yerinde çok şükür. Değil mi annem?
Aha.
Yiyor, yiyorsun yani, güzel yiyor. Yumurta kırsan mı ki bir daha?
Yok ya, gerek yok bence.
Ama doymaz, abim de geldi ya. Bir tane, bir tane şey kime yetecek çörek?
Ver o zaman bana.
O bir tane çörekti.
Bir şöyle yaptığımızlara bir yakından çekim yaptım.
İyi yapmışsın. Kuzum benim, akıllı kuzum.
Dur bir tane daha yakın yap, çekim yapayım.
Yap bakalım. Bunu da yumurta kıracağım diye unuttum. Çok yakmayalım. Hı. Yumurtama şöyle azıcık tuz attım. Sevgili takipçilerim. Yine şöyle keseyim. Ekmeğimi ortadan. Elimi nem keser. Bıçağımız keskin.
Çok keskin hem de.
Biraz Serpil ablamla konuştum. Biraz İlkay ablamla konuştum. Biraz Derman ablamla konuştum derken.
Saat on ikiye geldi.
He. Arıyorlar, ne yapıyorsun diyorlar. Vallahi ne yapayım dedim, kahvaltı hazırlayacağım dedim. Niye bu saate kaldın diyorlar. Ben de dedim bezelye topladım. O yüzden bu saate kaldım dedim.
Hı, tamam öyle. Bir tane mi kaldı sana?
Hı?
Aa. Bir tane mi kaldı diyorum sana?
He anne. İbrahim herhalde yoruldu arkadaşlar. Ben bu şekilde çöreklerimi kızartayım. Videomun devamında görüşürüz canlarım. Ayhan duşunu falan aldı arkadaşlar. Dayısının yanına götürüyorum.
Selamünaleyküm.
Ben götüreceğim. Aslında Serkan da burada ama sen git dedi bana.
Merhaba dostlar. Evet, ben söyledim Elmas'a. Elmas uzun zamandır araba kullanmıyor. Kullansın bakayım.
Yo, geçen kayınvalidemi de getirdim ya.
Olsun, yine de aradan üç dört gün geçti.
Aynen. Fıstığa da bir bal fıstık istiyor. <laughs> Nasıl uydu ya, fıstığa da bir fıstık istiyor.
Bilmiyorum fıstığı.
Ama mamayı da yemiyorum. Fıstık çok kötü oldum bu aralar. Gerçekten bu huyunu hiç sevmiyorum. Ama sıcak diye Hasan vantilatör istemiş arkadaşlar. Yanıyor bacım. Varsa getir diye söylemiş Ayhan'a. Bizim de aşağı evde vardı. Bizim balkonumuz küfür küfür. Buna ihtiyaç yok. Ayhan'ın tozunu bir silseydik öyle götürseydik. Orada mı silah?
Orada silerim.
İyi hadi bakalım. Hadi gel al da gel. Ben döndürüm gelim arabayı.
E ya niye ses geliyor? Ben giderken üzerine bak.
Tamam.
<laughs> Hadi gel.
Tamam.
Sen kendini de göster arada. Bir özlemiş izleyicilerim seni.
Ben kendimi göstermem.
Analı oğlu sohbet edelim. Demircimizin burası çok yeşillikli. Sevgili takipçilerim.
E, kediye bak. Nasıl iyi? Gördün mü?
Sağa bak annem. Serbest mi?
Serbest. Kediyi gördün mü? Şu satılan kediler var ya, duman gibi olan.
Ee, ondan mı?
Ondan. Hı hı.
Babam bana bayırdan çıkamaz sen diyor Ayhan. Düğün salonunun bayırından.
Niye?
Ben de çıkarım, ben usta şoförüm diyor. Sen bana güvenmiyorsun herhalde daha diyorum. Önce kemerimi taktım, ondan sonra aynalarımı ayarladım.
Yapan sen.
Ayhan'ım bana her zaman güvendi. Zaten ehliyet alma sebebim de Ayhan benim. Bana çok faydası oldu, yardım etti bana. Bak öndeki arabayı çek. Sağa doğru gidiyor, sinyal falan yok. Görüyor musun? Kim bilmiyor.
Hı.
En çok sevdiğim yer de burası. Bu şu aradaki kavakları, yeşilliği bir ayrı seviyorum. Acayip fotoğraf çektirilir. Gelinlik fotoğrafı. Düğün albümü çok güzel olur bence burada. Köprümüzü de yeni yaptılar arkadaşlar. Göster Ayhan, su gitti o kadar su.
Hmm.
Çok suyumuz vardı ama yok şimdi. Kayıplara karıştı. O da benim komşum.
Mesaj geldi anne, şarjın az değil.
Ee,
beş on dakika önce.
şu araba giderse inşallah Allah'ın izniyle ben de gideceğim arkadaşlar. Yolda vermiyor.
Serbest. Geçerdin aslında.
Daha orası serbest değil annem.
Bayırda hızlanacağım anne.
Ha?
Şurada hızlanacağım.
Hızlanacağım da. Bak bura nasıl? Bak. Gördün mü hızı? Çekilmiyorlar bak. Koy yerinde hız yap. Anneciğim. Köpek çıkar.
Bayır, bayırda diyorum hızlanacağım diyor.
Ha, biliyorum canım orayı da.
Şurası.
Onu demiyorum.
Yavaş çıkarsan üçüne çıkmaz, o yüzden söyledim.
He. Kodun değil mi vantilatörü?
Hmm.
İyi. Sonra oraya varırsınız eliniz boşa çıkar. Dur bakalım bayır çıkabilecek mi? Baban sen çıkamam dedi. İzleyicilerimiz de görsün. İnşallah çıkarız. Yüzümüzü kara çıkarmazık.
Seri olacağım burada. Şurada bir tane tümsek var bak.
He biliyorum. Akşam gördüydüm orada çıkardım.
Yapıştır şimdi işte. Biri al. Hızlı.
Şurayı göster seyir tepesini.
Bak çek ikiye.
Şurada acayip riskli Ayhan. Önün gözükmüyor. Karşıdan da bir inen olsa Allah muhafaza.
Ee,
Çıktım Serkancığım. Hayatım. Çıkamam dediğin ileri çıktım Serkancığım. Ehliyeti geçemem dedin geçtim Serkancığım. Kardeşim de burada. Dayını da çek.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
<laughs> Aa, hadi indir ben. Yakaladık sizi söbe. <laughs> Siz ne iş görüyorsunuz?
Cihaz tamir ediyorum burada ya.
İyi iyi. Hiç kimse yok bu havada, sıcak. Biraz sonra saat dört gibi.
Kapıyı açsana. Kendi kendimize açtık çalıyor öyle de.
dört gibi konvoy çıkacak arkadaşlar. Açık hava düğün salonunda. Hasan kardeşim oraya gelecek. Ali'mi, Hasan'ımı, Ayhan'ımı orada gördüğüm zaman gurur duyuyorum. Hadi görüşürüz. Size iyi serinlemeler.
Hadi teşekkür ederim.
<laughs>
Hadi görüşürüz.
Serkan işte o bayırı çıkamam dedi bana. Çıktım da geldim. Yollarınızı açtım da geldim.
Derelerden, tepelerden açtım da geldim.
<laughs> Hadi.
Hadi bakalım. Görüşürüz. Teşekkür ederim.